Tamam, bununla onu burada kazacak bir yer var. Bizim işimiz.
Bu duvarın kenarları sadece duvarın kenarı ya kesitler.
Buradaki ortaya çıkartılan milattan sonra beşinci ve altıncı yüzyıllara ait olan mimari kalıntıların o dönemde yine Saint Pierre Kilisesi'ne haç vazifesiyle gelen Hristiyan hacı adaylarının günlük ihtiyaçlarını, konaklama ihtiyaçlarını, gerek ticari amaçla yapacakları alışveriş ihtiyaçlarını karşılama amacıyla kullandıklarını biz düşünüyoruz. iki bin yirmi bir yılında yapmış olduğumuz çalışmalarda yine bu bölgede ortaya çıkartılan testiler, çeşitli mutfak malzemeleri ve kapların yine o dönemde hacı adayların günlük ihtiyaçlarına karşılama maksadıyla kullanmış olduğu kanaati bizde oluştu. Ayrıca bu çalışmalarımız esnasında farklı kodlarda ve e, kültür katmanlarında çeşitli su künklerinin ve kanalizasyon sistemlerinin olduğunu tespitini yaptık. Bunlar aslında bölge su kaynakları yönünden de zengin bir bölge. Özellikle Silpus Dağı dediğimiz Habib Neccar Dağı'nın yamaçlarından gelen su kaynaklarının bölgenin ve antik dönemdeki şehrin su ihtiyaçlarını karşılamak için tahliye kanalları ve künk sistemleri olduğunu düşünüyoruz.
Ona girme oraya. Yanıyor, yanlış yanıyor.